Merhabalar sevgili Aslan ve yükselen Aslan Burcu arkadaşlarım. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah ki iyisinizdir ve mutlusunuzdur. Bugün yine çok güzel bir içerikle, çok güzel bir yorumla, Mayıs ayına özel bir genel tarz falıyla, ilk defa burada, başka yerde yok, genel bir tarz falıyla karşınızdayım. İnşallah beğenirsiniz ve beğeni ve desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Hala kanalıma abone değilseniz bu şahane videodan sonra abone olmak, beğenmek, yorum yapmak tamamıyla beleştir. Size uyanları sevgiyle uyumlanıp uymayanları geldiği gibi evrene postalamanızı istiyorum. Şimdi sevgili Aslan Burcu arkadaşlarım, önce kahveyle genel bir açılım, sonra e, tarotlarla da enerji açılımı. Yani iki tane güzel video aynı anda yaptım arkadaşlar. <clears throat> Bakalım Mayıs ayının size etkileri, Mayıs ayının size e, verdikleri ve Mayıs ayının sizdeki olan enerjileri nelerdir canlarım, ciğerlerim. Niyetlenmeyi unutmayın, dileklenmeyi unutmayın. Şans, nasip, kısmet, bereket hepsi sizinle olmasını temenni ediyorum. Hazırsanız tabağımı açayım arkadaşlar. Sevgili Aslan, yükseleni Aslan, Ay ve Güneş Burcu Aslan olan sevgili aslanlarım. Şöyle kameramızı kendimize getirelim. Bu da sizin tabağınızın içi arkadaşlar. Sizler de benimle beraber görün. Sevgili Aslan, yükseleni Aslan, Ay ve Güneş Burcu Aslan olan sevgili aslanlarım. Şimdi arkadaşlar müjdemi isterim. Ee, uçağınız çıkmış. Beklediğiniz o kişi, o misafir, e, her kimse bunlar geliyor artık. Yani sanki böyle uzun zamandan beridir e, biriyle <clears throat> telefonda görüşme, konuşma, anlaşma, ismin içinde K harfi, soy ismin içinde A harfi olan ya da V harfi de olabilir. Bakın e, Kastamonu'nun K'si, Van'ın V'si biraz karışık çıktığı için iki harften net. E, bu kişiyi çok zamandan beridir beklisiniz. E, bu tamamıyla bir evlilik içindir arkadaşlar. E, ve bu beklediğiniz kişi nihayetinde geliyor. Uçağınız çıkmış, yani nihayetinde o beklenen kişi geliyor da diyebilirim sevgili aslanlar. Engeller var ama kendi inancınıza göre yolculuk yaparsanız ve e, şimdiye kadarki olan sinsirellalar var ya ki onlara da dikkat ederseniz e, ve sanki böyle beklediğiniz bir takım bir şeyler var. Telefon, haber, mesaj, mail gibilerinden bu beklenen neyse arkadaşım bunlar yavaş yavaş gelecektir. Ve geldikten sonra da kendi amacınıza doğru bir yolculuğa başlayacaksınız da diyebilirim. E, aranızda bazı arkadaşlarım sanki böyle var ya, istekleriniz böyle peş peşe peş peşe peş peşe e, gerçekleşmiş ve bu da sizde bir şok etkisi yaratmış. E, bazı arkadaşlarınızın hala istekleri yarı yolda kalmış, askıda kalmış. Özellikle çok dua ettiğiniz, böyle o dua için yalvarıp yakardığınız, ağladığınız, üzüldüğünüz o konu her neyse onunla alakalı güzel bir baki mutluluk size geliyor da diyebilirim.
Bazı arkadaşlarım duygusal dönemden geçirsiniz, kafa karışıklığı yaşıyorsunuz ama e, bu konudan dolayı kendinizi küçümsemeyin arkadaşlar. Sadece kalpten isteyin, istediğiniz şey her neyse sizin kaderinizde varsa ve size nasip olacaksa gelecektir ve sizi bulacaktır da diyebilirim. İçinizin kan ağladığı, sessiz kaldığınız, çaresiz ve cesaretsiz olduğunuz bir dönem. Bu dönemde sanki böyle bir hayli para harcamışsınız. Sanki böyle elinizden sürekli böyle bir para akışı, yani dışarı çıkan bir para, gelen değil de hep sürekli, hani olur ya hazıra dar, dağ dayanmaz gibilerinden bir para çıkmış elinizden ve sanki böyle var ya ona buna şuna yedirmişsiniz. Aranızda böyle sevgi yoksunu olan arkadaşlarım var mı? Yani yanlış anlaşılmasın. Sevgi yoksunu nedir? Hani insan anasından görmez, babasından görmez, danasından görmez, kardeş bacısından görmez, sevdiğinden eşinden görmez. Ama yedi kat yabancıdan sevgi görür. İşte bu şekilde sanki böyle elinizden böyle bir miktar değil de çok miktarda paralar çıkmış diyebilirim. Şu an bir e, susmuşsunuz, şöyle bir içsel dünyanıza kapanmışsınız e, ve sanki böyle biri bir kelime söylemiş, artık bardağı taşıran son cümle mi olmuş, son hamle mi olmuş ve sen sanki ağlayarak bir yere gitmişsen ama ağlayarak gittiğin yerde sevinçli bir şekilde döneceğinde görünüyor. Üzerine çarpı attığın, konuşmam, bitti, ben onunla sıkıntı yaşadım dediğin o kişi her kimse. Yani e, ikilemde kaldığın, karar veremediğin, kaos yaşadığın, e, karmaya düştüğün o kişi her kim ise bununla alakalı yüzünün güleceğini de söyleyebilirim sevgili aslan ve yükseleni aslan burcu arkadaşlarım. Merhametinden hep ödün vermişsen ve bu ödünle beraber büyük bir kafa karışıklığı yaşamışsan. Sanki böyle var ya hep birilerine koştur, birilerine git, birilerine gel ama senin sıkıntın olduğu zaman, dara düştüğün zaman hiç kimsenin senin etrafında olmaması gibi gibi. Ve şimdi e, maddi ya da manevi bir takım sıkıntılar ve bu sıkıntıları böyle ufaktan ele alıp bir çözüm odaklı, yani sonuç odaklı, çözüm odaklı bir şeyler bulma gibilerinden. Onun haricinde ayrı ayrı problemlerin olduğu o dönem. Özellikle bunaldığım bir konu. Yani bu kardeşler arasıdır da diyebilirim. Belki sen evlendin, ayrıldın, ailenin içinde yaşıyorsan. Abin bir tarafta konuşuyor, bacın bir tarafta konuşuyor, yengen bir tarafta konuşuyor, anan baban bir taraftan konuşuyor. Yani sanki böyle var ya sürekli sürekli e, gündemde söz konusu olan sensen. Artık iki büklüm olmuşsan, artık sıkıntı ve stresten doğru bir şeyler yapamıyorsan ve bununla alakalı sanki böyle var ya, e, ilahi adalettir ya, sihirli bir değnek sana değmiş gibi hissedeceksin ve destek göreceksin. Bu gördüğün destekle beraber sanki böyle var ya yavaş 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 kendine geleceksin. İsteyenlerin çok ama sen istemiyorsun. Çünkü daha önceki hayatında o kadar zorluk yaşadın, o kadar emek verdin ve bu emeğinin karşılığını alamadın ya. Bu da sende büyük pişmanlıklar yarattı böyle. Kalbinde büyük bir hüzün yarattı. Şimdi öyle bir hamle yapacaksan ki bütün dikkatler senin üstünde olacak. Özellikle ortak bir arkadaşınla sanki bir yere gidip bir oturma, e, tesadüf diye bir şey yoktur, mucize vardır. bir, iki, üç, üç tane isteyenin aynı anda e, üçünden birine karar vereceksin. Yani sanki evin içindeki sıkıntılar artık evin dışına yansımış gibi gibi. Bu da ilahi adaletin elindedir. Yani sanki birileri senin mağduriyetini, birileri senin sıkıntını, birileri senin sancılarını görüyor ve sana destek oluyor da diyebilirim sevgili Aslan ve yükseleni Aslan Burcu arkadaşlarım. Çok sabrettin. Ee, sürekli e, sabrın için böyle var ya, namaz kıldığın, zikir çektiğin, böyle Allah'a böyle elini açıp yalvarıp yakardığın o dua neyse o duana sarıl, devamı gelecektir diyebilirim sevgili Aslan Burcu arkadaşlarım. Sadece e, olur ya, geçmişten bugüne insan yaşadıklarını böyle film şeridi gibi üstünden geçerse çarpıya atacağı çok kişi olur. Ve sen de o günden bugüne o kadar çok şey düşünmüşsen ki şu an çarpı atacağın kişileri sanki böyle ki sıraya koymuşsan da diyebilirim sevgili Aslan ve yükseleni Aslan Burcu arkadaşlarım. Bir de tabağımıza bakalım. Sonrasında videomuzu sonlandıralım. Bu da senin tabağının içi arkadaşım. Öncelikle şöyle söyleyeyim. E, iki tane haber e, ama e, bunlar telefon haberidir arkadaşlar. E, peş peşe alacağın iki tane haber e, ve bu haberlerden sonra ikilemden kurtulma, gerginliğin bitmesi e, ve düne kadar sana böyle nasihat veren, nasihatleri sıralayan e, kişiler, yani bu senin beklediğin haberler her neyse sanki bunlara birer bir cevap vereceksin. Sanki bunlar artık senin önünde duramayacak. Yani öyle sanki böyle var ya, birden egon tavan yapacak Aslan Burcu ve egon tavan yaptıktan sonra sen artık hiç kimsenin lamına cimine kanmayacaksan da diyebilirim.
Dengeli ve verimli bir döneme az kaldı arkadaşlar. Özellikle özellikle bağla, bahçeyle, tarlayla, işle, yani böyle ağır işlerde çalışan ya da ağır işlerde emek veren arkadaşlarım. Bakın ismin içinde E harfi olan bir kişi size bir, iki, üç tane fırsat getirir. Bu üç tane fırsatla beraber artık böyle var ya kalkınma, kendine gelme ve kendini yeniden tanıma gibi bir olasılığı da yakalayabileceksiniz sevgili aslanlar. Mucizelere inanır mısınız bilmiyorum ama mucizelere inanın, ansızın olabilir. Ben bunu her videoda söyleyeyim. Hiç üşenmeden her videomda söyleyeyim. Hala da söylemeye devam edeceğim. Mucizelere inanırsanız bazı istekleriniz peş peşe, bazı istekleriniz sırayla. Sadece size şöyle bir şey söyleyeyim. Şok olacağınız ve şansınızın döneceği, hakkınızı alma vakti, yani hak ettiğini alma vakti de geliyor diyebilirim. Çok gözyaşı dökmüşsünüz, çok emek vermişsiniz. Özellikle giden, seni terk eden, arkandan iş çeviren, kalbini kıran o kişilere rağmen sen pişman olmadığını, hala hayallerinin olduğunu ve dört gözle mutluluğa koşacağını söyleyebilirim sevgili aslan ve yükseleni aslan burcu arkadaşlarım. Gelelim enerji açılımına bakalım. Mayıs ayının sizdeki etkileri, enerjileri nelerdir sevgili aslan ve yükseleni aslan burcu arkadaşlarım? Evet, şimdi öncelikle e, Mayıs ayında şöyle bir e, enerji var arkadaşlar. E, bağlanma arzusu, sevgide verimlilik, e, mükemmel ve denge uyumu isteyen ruhlar. Hani birliğe ihtiyaç duyarsın ya, hani böyle parçalandın, toparlanmaya ihtiyacın var ve böyle ufaktan ufaktan bir toparlanma sizi bulacaktır diyebilirim. Onun haricinde kadersel değişimler, yaptıklarınızdan yola çıkarak kaderin hayat üzerindeki etkisi e, ve okült konularda ilgi. Yani sen sanki kaderinin ters döndüğünü, e, kaderle alakalı, kaderle ilgili e, duygu ve düşüncelerinin olduğunu ve bu duygu ve düşüncelerin sana bir, bir dönem kaos yaşattığını ve bu kaostan sıkıntı ve strese düştüğünü, sıkıntı ve stresten sonra e, böyle var ya ele avuca gelemeyen istek ve arzuların olduğunu söyleyebilirim. Ee, ve sanki Mayıs ayında sanki güzel bir aşk, güzel bir evlilik, güzel bir eğitim ve güzel bir kariyer seni bulacaktır. Düne kadar bunlar senin kaderinde vardı ama bir türlü yaşayamadın. Emek verdin ama o emeğine ulaşamadın. Şimdi ulaşman için önüne bir fırsat doğuyor da diyebilirim. Çekicilik, sevimlilik, cazibe, maddi açıdan şans, hayatın keyfini çıkarma, varlık ile sınanarak, aşırı bağımlılıktan kaçarak normal yaşamaya çalışmak. Zira bağ bağımlılık yaşanırsa elindekileri de kaybetme. Düne kadar bir maddi çöküş yaşamışsan.
E, ve çok yaşamışsın. Başta da e, tas falında söylediğim gibi e, maddi. Yani sanki böyle var ya, elinden bir şeyler çıkmış ve bir şeyler gitmiş. Ama sen şimdi bunları yavaş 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 toplayacaksın ve Mayıs ayında sana doğru gelen güzel bir para var. Ve bu paranın kıymetini bileceksen, düne kadar yaptıklarını bu defa yapmayacaksan, böyle bir farklı bir versiyon e, kendi olasılığında bulacaksan sevgili Aslan Burcu arkadaşım. Son olarak da ne demiş bize? E, planlı hareket etmek, ileri görüş, e, rasyonel düşünmek, mahkeme e, muhakeme etmek, eşitlik ve adalet sağlamak. Evet, haksızlık ve iftira mevzuları gündemde olabilir. Özellikle e, kendi hatasını sana yükleyen biri olabilir ama ilahi adalet tecelli ediyor mu? Evet ediyor. Bir gerçeklerle yüzleşme var. Özellikle Mayıs ayında e, mahkemelik durumu olanlar, mahkemeyle sıkıntı yaşayanlar, e, boşanma, velayet, tazminat, yani maddi manevi hukuksal anlamda güzel bir gelişme Mayıs ayında sizi bulacaktır. Onun haricinde de maddi konuda da kendinizi e, yücelteceğinizi, yükselteceğinizi ve bununla beraber ileriye dönük daha güzel planlar yapacağınızı da söyleyebilirim sevgili Aslan ve yükseleni Aslan Burcu arkadaşlarım. Beni buraya kadar izlediğiniz için, emeğime saygı gösterip beğeni ve yorum yaptığınız için hepinize minnettarım. Bir sonraki burç yorumda görüşünceye dek hoşça kalın, sevgiyle kalın. Aldım, kabul ettim, devamı gelsin demeniz yorum kısmında benim için yeterlidir. Hoşça kalın.